Pardon bro.
Bir düşman kaldı.
Spike nerede? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım yine. Bakalım nasıl maç olacak. Hep birlikte izleyelim ve görelim. Bu arada hala kanala abone değilseniz de abone olmayı ve videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayınız. Şöyle başlayalım bakalım.
İleriyi tarıyorum.
Bu tarafta kimse yok.
Burası.
A'dan gelmişler muhtemelen. Spike'ı kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
Onu alsak iyi olurdu.
Pardon bro.
Bir düşman kaldı.
Spike nerede? Hemen imha edelim. Yetiştik.
Ultim hazır. Tamam. Sıkıntı yok.
bir sıfır. üç kill'imiz var.
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi bakalım.
üç kişi B'de, bir kişi A'da.
Yerde kal.
Yine A'dan gidiyorlar muhtemelen. Evet.
Öldün çık.
Spike yerleştirildi.
B'ye yerleştirdiler.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Üçte üç.
B'de düşman görüldü.
Aldım.
Dünyamızı yerle bir etmelerine izin vermeyeceğim.
iki sıfır. altı kill'imiz var.
Bakalım bu sefer nasıl olacak? Belli bir düzen oluştu mu?
Yine aynı şekilde buradan gidelim. A gidiyor hepsi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
A'da düşman var.
Acele ettik.
Ayakta kalan son oyuncu.
ikiye bir.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Düşman yerde. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Tek tabanca.
Aldım.
Hep bunun için çalış.
üç sıfır güzel.
Bu yarının son turu.
Yarıladık. Tasarrufa gerek yok.
Acele etmeseydik aslında oradan bir iki üç kill alabilirdik. Bu sefer aslında B'ye gidebilirler.
Kaçacak delik bırakmayın.
Şöyle bir B'ye gidelim. Geç kaldık biraz ama tamam.
Av başladı.
Görüldüler.
Yine A gitmişler.
A'da düşman var.
Ultim hazır.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
üç bir.
Taraf değiştiriliyor.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
Biz daha gidebiliriz aslında.
Hazır. Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Yavaşsın. Ortada düşman var.
Duman indi.
Spike ortada düştü.
Ta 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 ta.
Dolduruyorum. İyi geldi.
ikiye iki.
Dolduruyorum.
Görüş sağlıyorum.
Spike geride kaldı.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Son on saniye.
Spike bende. Son düşman temizlendi.
Kazandık dört bir. Kaçsa aslında onlar kazanırdı.
Son sayı.
Beklediğimden de kötüler.
Buradan gideceğim bu sefer ya da
Silah var.
A gidelim.
Evet.
Yakıyoruz ha. İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Bitti gitti.
Duman atıyorum.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Reyna indi. Ultim hazır.
Bir kişi kaldı. O da base'de. beş bir. dokuz kill'imiz var.
Saldıranlar kazandı.
Hadi be. Daha yeni ısınıyordum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.